Günaydın. Bugün hazırlandık ve reading date. Yeah. Şimdi çıktım kütüphaneden ve gözlerim ağrıyor. Bir yüze yakın sayfa okudum ve çok çok güzel bir yerdi yani. Bir daha gitmeyi planlıyorum kesinlikle. Şimdi eve giden Bir de farklı yerlerden geçmeye çalışıyorum. Daha çok yer öğreneyim diye. Evet, on yıldır aynı şehirde yaşadım. <laughs> Ama hala bilmediğim sokakları var.
So what yani?
Gözlerim acıyor ve gözlerim doldu yani. Hava soğuk.
It was meant for my son Jorah. He brought dishonor to our house. So you'll take it to the, the hand that your wolf tore off that thing's wrist. I've uh, ordered Thorne to lay it at the feet of the
Günaydın. <laughs> Bugün gerçekten mutlu uyandım ve bünyemde bir mutluluk, yani bir kıpırtı var içimde. O yüzden çok mutluyum yani. Bilmiyorum. Uzun zamandır e, böyle mutlu uyanmıyordum. Bunun nedenini gerçekten bilmiyorum. Umarım hayra çıkar diyelim. O kadar çok latte art videosu izledim ki. Ben de dedim, birincisi pitcher'ım yok. İkincisi yani evet pitcher'ım yok. Latte art'a uygun ağzı bayağı büyük bir fincanım yok falan. O yok da yok yani. Yok oğlu yok bizde. Ama latte art yapmayı denedim.
Ve bu arada hani o sütün derecesini falan ölçmek için de yetmiş derecede olması gerekiyormuş ve sütün bir kıvamda olması gerekiyormuş. Onu da French press'te böyle e, sütü köpürterek yapıyorlar. Ve onun da bir kıvamının tutturulması gerekiyor. O kıvamdan çok olursa, e, yoğun olursa olmuyormuş. Yani az olursa da olmuyor zaten, sıvımsı oluyor. Tam kıvamında yapman gerekiyor ve bu ölçüleri de açıkçası sen yapa yapa öğrendiğin için ve bir şeyden sonra hani olmaya başlıyormuş. Hani bunun bir şeyi yokmuş, tarifi. Neyse, ben yine tarifteki gibi şunu şöyle yapın. İşte e, French press'le sütü köpürtürken elli saniye falan bekleyin. Hani elli saniye içinde köpür, yani krema haline elli saniyede gelecek falan. Hepsini denedim. Hepsini yapmaya çalıştım ama yani yapamadım. Ve birincisi pitcher'ım yokmuş ve pitcher olmadan yapınca hani sadece profesyoneller yapabiliyormuş. Ve bu işte böyle hani e, ellere alışan insanlar pitcher'sız yapabiliyormuş. Ben tabii ki cezveyle denedim. Ya. <laughs> Yani olmadı. Sadece köp böyle e, aslında latte art yaparken böyle e, sütü dökünce o süt böyle kayması gerekiyor üstünden. Kahvenin üstünden böyle krema kayması gerekiyor ki sen diğerlerini şey yapasın. Benimki löptür diye düştüğü için olmadı, beceremedim. Ama no problem. E, pitcher'ımı belki bir gün alırım ve size latte art'ımı başardım falan diye bir video çekebilirim. Çok tatlı. Çok güzel. Çok sıcak da. Hatırlıyor musun geçen sene gelmiştik de yer bulamamıştık. Sonra Sıla gelmiş.
nineteen eighty-nine Taylor's Version Vault'larının ne kadar güzel olduğunu konuşabilir miyiz? Yani kadın e, en sevdiği albümünün e, nineteen eighty-nine olduğunu gerçekten söylerken yalan söylemiyormuş bence. Uzun zamandır gerçekten onlara takık bir şekildeyim. Gece gündüz artık Is It Over Now, Now That We Don't Talk, Suburban Legends dinlemekten. Demin Spotify şeyime baktım. Spotify Stats, Stats for Spotify. Ona baktım ve gerçekten son son hafta, son iki hafta falan ona baktım ve bütün hepsi nineteen eighty-nine şeydi yani, vault track'lerdi. O yüzden ne kadar güzel bir albüm olduğundan e, bahsedemeden geçemeyeceğim bu videoda. Girl.
Şu manzaranın tatlılığına bakın. Şu an göstereceğim size. İki ağaç görünce benim kafamda kalan bir başkadır benim memleketim. Bu, bu arada arkadaki ses büyük ihtimalle çok e, rahatsız edici. O yüzden bu videoyu burada çekemeyeceğimi düşünmekteyim şu an. Çıkıyor muyum? Bugünün çok güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Benim olumlama taktikleri. Neyse, yolda e, coğrafya hocamı görmemiş gibi davranma. Adam beni tanıdı. Ben onu tanımamazlıktan geldim. Ve bayağı bir bakıştık. Biraz korkutucuydu. Kahve almaya gidiyorum. Ve arkadaşımla buluşacağım. Bunu zaten söylemiştim sanırım. Bugün çok garip bir hava var. Dışarıdan mesela evdeyken çok soğuk bir hava var diye düşünüyordum. Dışarı çıktım, aslında ılıkmış ama aynı zamanda da böyle dondurucu. Ellerim çok üşüyor şu an mesela. Garip.
Ay yüzüm ne kadar büyük çıkıyor.
Benim de.
Makarnacıya geldik. Slay.
Makarna yiyeceğiz. Çok açım.
Ben aç değilim. Tamamen zorlarla, zorlamalarla, zorlamayla geldim. Bu insanın zorlamasıyla. Normalde dışarıda makarna yemem. Tövbeliyim.
İşte ben ya. Ben ben.
Durun, ambiyansı çekeceğim. Ey.
Dop dolu.
Çok dolu.
Arkası da şöyle. Şey fazladır.
Daha kalın seti sanırım. Neyim ben ya? Barista mı ya? <laughs> Sadece köpük var, süt köpük. Öncelikle şimdi geldim dışarıdan ve e, dışarıda ne kadar kahve içsem de evde de kahve yaptım garip bir şekilde. Büyük ihtimalle geceleyin uyuyamayacağım. Bilmiyorum, midem çok bulanıyor. O yüzden kendime kahve yaptım. Benim kahve yapmak için kafamda bulduğum bahaneler. Bilmiyorum, bence dışarıda içtiğim kahveyle kendi yaptığım kahve arasında gerçekten bir fark yok diye düşünüyorum yani. Şimdi yediğim makarnayı e, kahve içerken yorumluyorum size. Öncelikle e, makarna karton tabakla geldi. Karton tabak sevmeyiz. Şimdi düşününce ben şöyle düşünüyorum. Makarnacı çok aşırı e, doluydu ve biz zor yer bulduk. O e, gündelik hani ettiği karla bence bulaşıkçı alıp cam veya porselen tabaklarda makarna ikram etmek açıkçası göze hitap eden bir şeydi. O yüzden ben makarnacı olsam kesinlikle porselen tabaklarda ikram ederdim ürünümü. Ama orada yoktu ve ben bundan puan kırdım. Ya karton hem çatal kartondu hem de şey kartondu. Makarnanın yani içinde gelen yani tabak kartondu yani. Merhaba Edit'ten. <laughs> Bu videoyu çekerken şarjım bittiği için bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle yorumum zaten havada kalmış. En son karton tabak, karton çatal deyip kalmışım ama yani evet, kesinlikle bu gittiğimiz makarnacının temel sorunu karton çatal ve tabaktı.
Ya dediğim gibi mesela ben normalde asla makarna yemem dışarıda çünkü tövbe <laughs> ettim. Gerçekten tövbe ettim çünkü her gittiğimde herhangi bir makarnacı hiç fark etmez. Hepsi o kadar böyle yedikten sonra midem bulanıyor, ediyordu. O günüm gerçekten çöp oluyordu. Makarna benim dışarıda yemeyeceğim şeylerden biri kesinlikle. Sonra e, o zamanlar çok fazla kremalı makarna yiyordum. Zaten kremalı makarna yediğim için de tövbeliydim. Ama bu sefer kremalı yemedim ve faydasını gördüm. Kesinlikle kremalı yemem bundan sonra. Benim yediğim e, domates soslu bir şeydi ve güzeldi açıkçası. Çok hafifti ve e, yenilesiydi. Yani hem tadı olsun hem sosu olsun hem de makarnanın hamuru olsun biraz e, şeydi. Yani dozundaydı. Mesela arkadaşımın yediği o çok sertti. Onu beğenmedim. E, tadı olsun, sosu olsun her şey güzeldi. Okeydi. Ama zaten bu videoda üç beş kez dediğim gibi kesinlikle e, bu makarnacının sorunu karton tabak ve çatal. Oradan puan kırıyorum ve onda dokuz veriyorum. Gayet iyi. Sadece bu eleştirileri ciddiye alsalar daha iyi işler başarabilirler ama yani bu kadardı söyleyeceğim şey. Bu arada e, izlediğiniz için de teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.